Oğlum benim her şeyim. Ben onu o gün o halde görünce bana bir şey oldu. Endişeleniyorum, korkuyorum.
Neden korkuyorsunuz mesela?
Vurulduğu gün üstünde çizgili bir tişört vardı mesela.
Anne ne yapıyorsun?
Yok bir şey canım. Şunları kaldır, gözüm görmesin.
Başka?
Bir de sayıyorum.
Neyi sayıyorsunuz?
Her şeyi. Çift rakam gelince kötü bir şey olacak gibi geliyor o gün. <laughs> Elimde değil. İyi değilim değil mi?
Öyle bir olaydan sonra kaygı duymanız gayet normal ama e, ilgisiz olaylar arasında bir bağ kurmaya çalışmanız e,
Normal değil mi? Yani aklımı yitirmiyorum. Bana gerçeği söyleyebilirsiniz. Samimiyim.
gayet iyisiniz. Hem bir uzmana gelmiş olmanız sizin için çok iyi bir şey.
Babam dün burada kaldı. Biz çok mutluyduk.
Ben Mete'ye bir şans vereceğim. Çok ciddiyim. Kusura bakma.
Ama sen ne zaman babamla görüşsen annem deliriyor. Sonra da olan bana oluyor. Ya ben seni çok seviyorum Ayşegül abla. Ama annemi de çok seviyorum.
İlaç verecek misiniz?
Hayır, ilaç vermeyeceğim. Ama sizden yazmanızı rica ediyorum.
Neyi?
E, duygularınızı, aklınıza size rahatsızlık veren bir düşünce geldiğinde onu yazmanızı istiyorum. Mesela en çok ne rahatsızlık veriyor?
Poyraz'ın o kadınla beraber olması.
Poyraz,
Ee, kocam. Ee, eski kocam. Biz boşandık. Tek isteğim onun evliliğimize, ailemize bir şans daha vermesi.
neden boşandınız?
Benim yüzümden.
Hmm. O zaman ilk konumuz bu olsun. Bununla ilgili bana yazın, olur mu?
Bu kadar mı?
Bugünlük bu kadar yeter.
Ne haber oğlum?
İyiyim baba. Sen nasılsın?
İyi be oğlum, ne olsun işte. Öyle arkadaşlarla oturuyoruz. Sohbet, muhabbet. Şakalar, komiklikler. Öyle vakit öldürüyorum işte.
Canın mı sıkkın? Ne oldu? Ayşegül abla mı?
Yok ya. Televizyonda karaya vuran balinaları gördüm de. Onlara canım sıkıldı ya.
Akşama gelecek mi?
Bir akşamı görelim de oğlum. Bakarız. Hadi öptüm seni çok.
Anne, babamın canı çok sıkkın. Sesi çok kötü geliyordu. Kesin Ayşegül ablayla ayrıldılar. Bunların hepsi de benim yüzümden. Babam öğrenince bana çok kızacak.
Canım benim. Sen söylemezsen baban nereden bilecek? Üzülme. Hadi bakalım. Var mı ağrın sızın?
Yok.